Arkadaşlar merhaba, ben Serra'ya gıdıklanan bebek aldım. Ona bir sürpriz yapacağım. Şimdi kapıyı çalıyorum. Bakalım Serra gelince sürprizimi beğenecek mi? Hadi bakalım, Serra'yı bekliyoruz şimdi.
Anne.
Merhaba Serra.
Anne, merhaba.
Sana ne getirdim?
Anne, güzel mi?
Ne getirdim sana ben?
Anne, bu çok güzel.
Ne getirmişim?
Bebek.
Göster bakalım bebeği.
Ay, şimdi güzelmiş. Çok güzel.
Beğendin mi?
Ay bak ama anne içeri gel bakalım. İçeri gel.
Çi-
Başka neler aldın?
Başka marketten bir şeyler aldım.
Aa evet. Hadi onları mutfağa koy. Yine birinciyiz, tamam mı?
Efendim?
Ben de seni bekliyordum.
Ne yapalım şimdi? Otur bakalım burada, istersen bebeğini açalım. Gel.
Baba, baba geldi mi?
Gel buraya gel.
Annem bana sürpriz yapmış. Tamam, tamam. Hadi anneciğim.
Otur buraya, otur buraya.
<laughs> Söyledim ki Serra'nın kocaman, sen ne dedin markette? Serra'nın kocaman bebeği yok. Hemen ona bir kocaman bebek almalıyım dedin.
Ne dedim markette ben anlamadım.
Serra'nın kocaman bebeği yok. Hemen ona kocaman bir bebek almalıyım dedim.
Evet, Serra çok sevinir diye düşündüm.
Evet.
Doğru düşünmüş müyüm?
Evet.
Nasıl yapalım şimdi?
Bunu açalım. Ama nasıl aç?
Nasıl açalım, ben sana yardımcı olayım. Çünkü senin kolun elin acıyor olabilir Serra. Acıyor mu elin?
Şimdi geçti ki.
Arkadaşlar Serra küçük bir kaza yaşadı. Bileğinde ufak bir sorun var.
Ben annenin sırtına binince kesildi.
Al bakalım Serra.
<laughs>
İkinizi bir tut bakalım, ikinizi bir yan yana görelim. Eyvah. Serra, bu bebeğin adı ne olsun?
Şey,
Ne koyalım Serra bunun adını?
iki, başka adı koyarsak sıkısı da var.
Neyi var kızım?
Sıkısı da var.
Evet, gözlerine renk. Bak gözleri. Serra bak, bir şey söyle, keşfedeceksin. Bak buraya bas bakalım. Ne yaptı Serra? Ne dedi Serra? Bas bakalım bir daha. Güldü. Bakalım Serra, bir de ben basayım. Serra gıdıklanan bebekmiş bu. Üste bas biraz.
Ne diyor Serra? Serra işte bu. Serra seni görebiliyormuş. Gel bakalım inceleyelim bebeğini.
Ne güzelmiş.
Serra, hırkası ne renk?
Hmm, ilk kız, ilk kızı yeşil.
Elbisesi?
Elbisesi pembe.
Pembe ve beyaz değil mi?
Çöpleri de pembe.
Çorapları da var, inanmıyorum. Çok güzel ama Serra buna bir isim bulmalıyız.
Evet, tokası ne?
Tokası da mı var? Ay Serra çok güzel. Serra bazen bu tokaları sana da takabiliriz.
Mesela ama bu toka, ama bu bebeğin ama.
Sana takmamalı mıyız?
Evet, bu bebeğin o yüzden.
Serra buna bir isim vermek kaldı. Ne isim verelim buna, ne dersin?
Hmm, hmm,
Ayşe mi olsun, Fatma mı olsun?
hmm, şey, galiba elbiselerini çıkartmamız gerekiyor.
Hayır, bir dakika, elbiselerini çıkartmayacağız. Serra elbiseleri çıkartıp bebekleri çıplak bırakmayı çok seviyor.
Evet.
İncelemek için mi? Neden öyle yapıyorsun? Kıyafetlerini çıkarmamalıyız bebekleri.
Biraz daha sonra geleceğini düşündüm.
Biraz sonra giydireceğini düşün. Tamam ama şimdi isim bulalım, sonra öyle yaparsın. Şimdi ben sana isimler söyleyeyim. Ayşe olabilir mi?
Evet.
Fatma olabilir mi?
Evet.
O zaman Ayşe Fatma olsun ismi, olur mu?
Evet.
Neymiş ismi?
Gözün yemişim.
Bakayım.
Evet.
Yemyeşil mi mavi mi?
Yeşil.
Senin gözlerine bakayım. Aç bakayım kocaman. Kocaman aç gözlerini. Oo, senin gözlerin de çok güzel.
Benim ezlerim var.
Evet, Serra mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldum.
Evet Serra.
Bu bir bebek, bu bir bebek.
Kocaman bir bebek hem de Serra.
Serra'nın kocaman bebeği yok dedin değil mi?
Evet, Serra'nın kocaman bebeği yok diye kendi kendime düşündüm. Kızıma bir motivasyon olsun diye sürpriz yapmak istedim. İyi yapmış mıyım?
Evet, tekrar bana sürpriz al, tamam mı?
Tamam, kalk şimdi bakalım, bir de kucağında görelim bebeğini. Bize doğru çevir bebeğini. Şöyle tut. Bize şimdi bebeğini tanıt bakalım. Ay Serra konuştu. Serra adı bebeğin nasıl ses çıkardığını sırayla basalım. Güldü mü? Ben acıktım diyor. Serra gıdıklandı.
Hadi oyna, hadi, hadi uyansın.
Başka ne diyecek şimdi bakalım, basalım. Serra sana oyun teklif etti. Çatlak patlak oynayalım mı? C E yaptı sana Serra, seni korkutuyor.
Beni korkutuyor mu?
Ah Serra, sana anneciğim nereye gittin dedi.
Ne dedi Serra? Neler söyledi?
Ah, sırtına gideceğim bebeklerimi.
Neler söyledi sana Serra?
Ben acıktım.
Başka?
Bir de.
Anneciğim neredesin?
Anneciğim neredesin?
Çatlak patlak oynayalım mı?
<laughs> Anne ben acıktım.
Evet Serra, başka?
Ben acıktım.
Eh, ne dedi?
Gıdıklanıyorum.
Başka ne yaptı Serra? Serra konuştu. Serra adı neydi bebeğin? Söyle bakalım.
Şey, galiba Ayşe olabilir.
Ne koymuştuk? Ayşe.
Galiba adını bebek koyalım.
Ayşe Fatma Bebek. Mutlu oldun mu?
Evet, bunu ismini bebek koyalım.
Tamam ama bana teşekkür etmedin Serra.
Teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederim. Hadi bebeğinle beraber bay bay yap bize.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ne dedi bu Serra? Gıdıklanıyormuş, gıdıklanan bebek.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.